Oyun oynarken ardında bıraktıklarına dikkat et. Kurduğun oyunlarla harcadığın hayatların bedelini ödeme zamanı geldi Azize Aslan Bey. Peki ama neden? Madem niyetin bana bedel ödetmek, neden beni kurtardın? Kimsin sen? Kim? Gel.
Beni çağırmışsın hanımım.
Gir kapı. Hazar'ın getirdiği adamın peşine düş Mahmut. Ne yap et bul. O avluda yaşananları o adama kim yaptırmış bulmadan gelme.
Ama Miran ağam.
Git.
Reyyan, ben kendimden bilirim insanın anasına babasına sevgisini. Doğru düzgün tanıyamadım onları ama bilirim. Ben sana söylemiştim babanın sandığı gibi biri olmadığını. Şimdi bununla yüzleşme zamanı.
Evet, ben yanıldım. Yanıldım. Ama babam hakkında değil Miran.
Çünkü benim babam kimseyi çoluğuyla çocuğuyla tehdit edecek bir adam değil. Ama babaannen öyle biri. Sen kendin şahit oldun. Yine de onun sana yalan söylediğini kabullenemiyorsun. Babamı suçlamak daha kolay değil mi? Ona bunu yapmak daha kolay. Ama şunu bil ki benim babam senin babaannen gibi biri değil.
Gözlerinle gördün Reyyan. Kulaklarınla duydun.
Ya neyi duydum ben? Neyi gördüm Miran? Benden hayatım boyunca görmediğim bir adamın laflarına inanmamı bekliyorsun ha? Ama benden bunu beklerken babamın anlattıklarını dinlemeye gerek bile duymuyorsun. Niye? Çünkü geçmişten korkuyorsun. Annen hakkında bir şeyler duymaktan değil, İntikamın hakkında yanılmaktan korkuyorsun.
Reyyan.
Yaptıklarından öyle pişmansın ki. Eğer sebebin elinden alınırsa tutunacak bir şey bulamam sanıyorsun. Bir daha gözlerime bakamayacaksın sanıyorsun. Ama öyle değil. Öyle değil ya, ben seni sevdim. Sevdim ben seni. Anla bunu artık Miran, ne olur anla. İnandığından başka bir geçmiş olabileceğini düşün. Bu senden bir şey eksiltmez. Yanılmışsan da, bu zamana kadar başka bir şeye inanmışsan da fark etmez. Kabullenmek, yüzleşmek zor olsa da fark etmez. Ben seni yine seveceğim. Ben seni hep seveceğim. Yanılmak bizim için. Babam ya da sen. Kim yanılırsa yanılsın ben hep senin yanında olacağım. Yanında olacağım bir an, bırakmayacağım seni. Bırakmayacağım.
Kurdu ayağın, tahtı otağın, ufku durağın bilesin Akkız. Yürüyesin.
Zamanı Tengri yaşar. Kişi oğlu ölmek için türemiştir.
Ölürse Kaya'nın Kağan olmasına babam izin vermez. Bilirsin değil mi?
Kimin Gökkan'ı olacağını Çin İmparatoruna soracak değiliz.
Elbet Kaya çok iyi bir kağan olacaktır.
Köyü er meydanında baş eğdiremeyiz ama hatun eteğinde diz çöktürebiliriz. Gök Kağanlığını biz yönetiriz.
Sen sanır mısın ki amcan Balamir Yabgu'nun bu tahtta gözü yok?
Atuga'nın aklı olsaydı ondan iyi bir kağan olurdu.
Aklı yok. Aklı olsa eli yok. Eli olsa ayağı yok. Benden Kaan olur, ondan Kaan olmaz.
Yayını ger, okunu at Akkız. Okun düştüğü yer yazgın olsun.
Destan yirmi üç Kasım Salı akşamı A T V'de başlıyor.